Şanlıurfa'nın eşsiz lezzetlerinden biri olan ciğer kebabı Ramazan ayında en çok tercih edilen yemeklerin başında geliyor. Özellikle sahur vaktinde ciğer kebabına olan ilgi her geçen yıl artıyor. Şanlıurfa'da teravih namazının ardından Balıklıgöl yerleşkesi ve Haşimiye Meydanı civarına akın eden vatandaşlar gece boyunca ciğer kebabının tadını çıkarıyor. sıfır sıfırda başlayan kebap ziyafeti sahur vaktinin sonuna kadar devam ediyor. Ramazan ayında özellikle yerli ve yabancı turistlerin de tercih ettiği ciğer kebabının porsiyonu yüz elli iki yüz T L arasında değişiyor. Kebap genellikle lavaş ekmeği, kuru soğan, közlenmiş acı biber ve ayranla birlikte servis ediliyor. Ciğer kebabı ustası İbrahim Birinci, Şanlıurfalıların ciğer kebabına ilgisi çoktur. Sahur vakti çok yoğun geçtiğini belirtti.
Bizim Urfalılar özellikle ciğere ilgisi çoktur. Sabah beşte de yerler ciğeri, akşam da yerler. Yani sürekli rağbeti vardır yani ciğerin. Saat beşte açıyoruz. İftara hazırlık yapıyoruz. İftar için e, ciğerlerimiz iftarda bitiyor. İftardan sonra sahura hazırlık yapıyoruz. Sahur vaktinde saat şu an gördüğünüz gibi saat bir buçuk civarıdır. İşte dolaplarımız boşalmıştır. Yani ciğerimiz şu kaldı. Bu saatte yoğunluk sürekli var bize.
Ramazan ayında Şanlıurfa'da günlük ortalama üç buçuk ton ciğer kebabı tüketiliyor. Bu da kentin ciğer kebabına olan tutkusunun ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor.
Normalde Şanlıurfa üç buçuk ton günde ciğer tüketiyor. İşte sahur vaktinde yoğun geçiyor. Gördüğünüz gibi masalarımız hepsi doludur. Ciğerimiz bu saatte bitmiş, tükendi yani.